Dünyada ya da kendi bastırılmış tarafıyla o içeride ulaşılmaz veya karanlığında boğulmaktan korktuğu bir çeşit hadım edilmekten çekindiği başka bir varlıkta onun en, yine özür dileyerek söylüyorum ama bunu anlatmanın başka bir tarafı yok. Daha kaltak bir versiyonunu <laughs> arzu nesnesi olarak bir çeşit psişede canlandırma yapacak. Yani ya onu ya fethedecek ya da yok edecek. Anlatabildim umarım. Şimdi ilişkiler içerisinde yaşanan durumlar, aşağıda dönen, gölgede dönen konular bunlar. Dolayısıyla da dişil enerjinin sürekli olarak kendi cennet bahçesini yaratmak adına, yani bu Havva arketipiyle sen benim cennet bahçemsin, sen ol, başka hiçbir şeye gerek yok. Ya buraya gel, o güneşin altında olalım. Fakat eril enerjinin ölene kadar peşindeyim. Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum dürtüselliği. Aşağıda çalışan bu fallik hikayenin en burada anlaşılabilir ve anlatılabilir şekli hali tam olarak bu sevgili dostlar. Yine biliyorum diyeceksiniz ki bu ne biçim açılım? Eğer biz bu açılımları aşağıda dönen bu yoğunluktaki enerjileri, bizim psişemize yansımalarını, gölgede, yani projeksiyon çok önemli bir nokta bence. O projeksiyonu çektiğimizde hani birbirimize şu yorumu yapıyorsak, ya bu ne biçim kadın, bu ne biçim adam, Allah'ım kurtar beni şundan falan dediğimiz yer işte tam olarak. Yani idealize ettiğimiz form yıllar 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 asırlar boyunca aslında kafamıza, zihnimize çakılan her şeyi önce bir reddetmek ve baş kaldırmakla ilgili olabilir. Tamam canlar. İlişkilerinize bir de bu açılımı dinledikten sonra oralardan şöyle bir göz atın bakalım. Siz bu hikayenin neresinde birbirinize neyi projekte ederek kalmayı, olmayı, durmayı seçtiniz? Çünkü hep konuşuyoruz. Eğer yeni ay terazide gerçekleşiyorsa ilişkilere bir denge, biz ve öteki, ben ve diğeri, ben, arkadaşım, eşim, dostum, neyse. Tamam. Sen ve diğer tarafla ilgili ise biraz bu adalet kartının temalarına da bakalım. Şifacı kartı kim? Azize. Biraz önce burada bahsettiğimiz tüm arketiplerin, dualitenin hakikatine uyanmakla ilgili bir arketip dipte şifacı olarak çalışıyor. Ama şifa her zaman bize güzellikle, iyilikle gelmez. Şifa bazen bize büyük travmalarla, büyük olaylarla, çok büyük acılarla gelir. Buradan anlamamız